O kız ilk aşkını sence unutabildi mi Şirin? Ayan'la Zoya'nın kazara evlendiğini çok iyi biliyorsun sen de.
Ama evlendiler yenge. Ve Zoya nasıl düşünmesi gerekiyor ki?
Şimdi senin düşünmen lazım Şirin. Oğlunu düşünmen lazım. Kimse senden iyi bilemez, öyle değil mi? İlk aşkını kaybedebilirsin ama asla unutamazsın.
Şimdi ne yapayım ben? Yıllardır Hümeyra'yı gelinim olarak hayal ettim. Ama Ayan Zoya ile evlendi. Ne yapayım ben?
Evlilik isteyerek olur Şirin. Ayan hala Hümeyra'yı seviyor. İnan bana, o hala Hümeyra'yı seviyor. Ayan'ın Zoya ile evliliği sadece kağıt üstünde. Kağıt imzalayarak yuva kurulsaydı, o zaman başka bir kağıt imzalanarak da bozulabilirdi.
Ne demek istiyorsun?
Tam da düşündüğünü. Kabul ediyorum, ciddi bir konu. Bağlar kolayca kopmuyor. Ama bu bir kaza. Oğlun da bunun cezasını çekiyor. Oğlunun hayatı boyunca başkasını seven bir kızla mı yaşamasını istiyorsun Şirin? Söylesene bana. Bu acıyı ona çektirmek mi istiyorsun?
Nikat.
Evet abla.
Ne oldu? Bir şeye mi bakıyorsun?
Evet, Ferhan'ın kıyafetlerini dolaba koymam gerekiyor. Askıları bulamıyorum.
Burada hiçbir şey bulamazsın. Gidip hazineye bak.
Hazine mi?
Evet. Annemin büyük bir hazinesi var. İğneden ipliğe kadar her şeyi sakladığı gizli hazinesi. Askıda vardır. Git bak.
Anlayamadım.
Gel göstereyim sana, gel.
<laughs>
Ne oldu, neden gülüyorsun?
Doğruyu söyleyeyim mi? Şama Stara. Siz ısrar ettiniz diye bu yüz kremini sürdüm. Ya zaten Allah beni öyle güzel yaratmış ki babamlar bana o yüzden Hasene ismini koymuş. Sizin yüz kreminize hiç ihtiyacım yok. Bak eğer yüzüme bir şey olursa ikinizin de yüzünüzü sonra mahvederim. Biliyorsunuz değil mi? Çok güzelim.
Bir şey olmaz.
Asıl yüzün parlayacak. Ama o gelin getirdiğin kara kızı ne yapacaksın? Yurt dışından gelen kremler bile onda işe yaramadı. Heh.
Ay Hasene, bizi gelinle tanıştırmayacak mısın? Hem zengin ailelerin kızları nasıl merak ediyorum.
Aa, evet evet tabii. Hemen tanıştırayım. Aa, Necma, Nikat. Bu Necma, İmran'ın karısı ve bu da Nikat, Ferhan'ın karısı. Ve Necma Nikat'tan büyük ama teni açık olduğu için çok daha genç duruyor ondan, değil mi?
Hasene, biz de gelinlerini böyle mi tanıştırıyorsun? Bize çay kahve falan getirmeyecek misin?
Evet tabii.
Evet tabii tabii. Nikat hadi.
Evet anne.
Git bir çay getir bize hadi kızım.
Anne, hizmetçi gelir şimdi.
Hizmetçi mi? Ama ben onu kovdum kızım. Ha?
Onu da mı?
Yani şimdi iki tane gelinim varken yemeği hizmetçilerime yaptıracağım. Çocuklarıma hizmetçilerin yemeğini mi yedireyim? Zaten biliyorsunuz bu zamanlarda hizmetçilere güvenilmiyor.
Evet haklısın.
Çok haklısın vallahi.
Niye hala bekliyorsun? Git çay getir. Hadi gitsene. Dinle bakayım. Bulaşıklar da var kızım. Onları da yıka, tamam mı?
Tamam.
Dur, ben de geleyim. Tamam mı?
Sen niye yardım ediyorsun ki?
Hadi.
Kendi yapsın. Tek başına yapabilir. Öyle değil mi? Hadi git git.
Tamam.
Şöyle yap, fıstık getir. Değil mi Şama? <laughs> Stara, bir şeyler atıştıralım değil mi? He? <laughs> Doğruyu söyleyin Şama. Stara, gelinlerimi beğendiniz mi? Yalan söylemiyorum. Nikat'ın ailesi çok fazla cömertti bize. Ama ben Necma'yı daha çok seviyorum. Çünkü benden sonra evdeki tek güzel kızı. Misafirlerin karşısına getirmeye hiç utanmıyorsun. Nikat'ı sanki bir yere kilitleyesim geliyor.
Biliyor musun? Bu zamanda esmer kızlar moda. Bir paşaya baksana.
Kızın esmer olması bir yana, kara kuru. Ne yapayım ben öyle kızı? <laughs>
<laughs> Hiç değişmeyeceksin. <laughs>
Evet. Hayır, sorun olmaz. Bay Mehta, lütfen Delhi projesinin mali durumunu yayınlayın. Teşekkür ederim. Evet.
Bayhan?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.